Ve kameralarımız altmış iki S K Dan Loji takımından Burak'la zorlu bir mücadele oldu. Ee, bir farkla yendiniz rakip takımı. Neler söylemek istersin?
İlk maçımız. Dinlenmek için adamlar geldi. Onlar Tolga gayet başarılı bir defans. Zaten Bornova'da şampiyonluk yaşadı. Onu aldık. O da bize uyum sağladı. Burada eksik bir şey var. Nasıl bir şey? Serhan yok. En başta kaptanımız yok. Onun eksikliği her zaman hissediliyor. Bizde şöyle bir şey var. üç atıyoruz. Rehavete katılıyoruz. üç yiyoruz. Yine rehavete katılıyoruz. Yendik. İlk maçımızı. Karşı takımı tebrik ediyoruz. Çok centilmence bir maç oldu. Hakemler rahattı. Biz de rahattık. Gol attık. Goller attık. Rahatız. Devamı gelecek. Daha bu ilk maçımız sonuçta. Final yolundayız. Geçen sene, geçen kapanış sezonunda yarı finalde kaybettik. O da şampiyon bir takımdı. Yıldız Gücü. Hepsini tebrik ediyoruz. Balıkçı Mehmet Usta'ya da buradan artık hani nasıl söyleyelim, rakip burada İzmir takımı sonuçta. Başarıların devamını diliyorum. Savaş'a da selam söylüyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Üçüncü gol benim kanka. Çektim.